Merhaba arkadaşlar. Bugün makrome çanta yapıyorum ve bu çantayı yaparken aklıma gelen bir fikirle sizle bir anket yapmıştık. Bu anket sonucunda da çanta sapının nasıl yapıldığını görmek istediğinizi söylemiştiniz ve bunun üzerine videomuz hazır. Şimdi videomuza geçelim. Kullanmadığınız bir çantanın sapını ucundaki aparatı keserek bu aparatı bu işlemde kullanabilirsiniz. Aparatımızı geçiriyoruz ve iki tane ip kesiyoruz. İplerimizden biri 6 metre, biri de 2 metre. Kestiğimiz ipleri şimdi aparatımıza geçiyoruz. Önden arkaya doğru yapıp içinden geçiriyoruz. Bir ip daha alıp onu da arkadan, sonra tekrardan önden içinden alarak tekrar bu işlemi tamamlıyoruz. Ben burada 2 metre yerine 1,5 ip tercih ettim. Sonradan değiştirdim. Siz de bence kendi kolunuza göre ne kadar uzunlukta istiyorsanız o şekilde yapmalısınız. Evet, şimdi örmeye başlıyoruz. Önce sağ taraftakini üste atıp diğerini arkadan içinden geçiriyoruz ve sıkıştırıyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi bir sağ bir sol şeklinde yapıyoruz. Sağ tarafa attık, içinden geçiriyoruz ve sonunda sıkıştırıyoruz. Ördüğümüz ipimiz 6 metre olduğu için biraz tabii ki çekerken bizi zorlayabilir. Yavaş yavaş dikkatli bir şekilde yapabilirsiniz. Hızlı bir şekilde örerken size de bilgi vereyim. 1,5 ve 6 metre kullanmıştım. Bana 6 metre ip yeterli geldi. Ancak size yeterli gelmezse korkmayın. Arkadan ekleyebilirsiniz. Ekleme esnasında 6 metre olan iplerin kenarlarından kesin. Arkadan ipinizi yerleştirerek içinden aynı örgünüzü devam ettirin. Bu sırada küçük iplerin içinde kalmasına özen gösterin. Benim videomda sorun olduğu için maalesef ki tamamını çekememişim. Ama bakın çok sağlam bir şekilde herhangi bir sorun yok. Benim örgüm bitti. Kolay olması açısından yukarıya dolayarak örgünüzü tamamlayabilirsiniz. Kalan ipimizin iki ucunu eşit bir şekilde kesiyoruz ve iki aparattan geçirip ikiye kıvırıyoruz. Yarım metre bir ip kesip bu şekilde yerleştirip ve etrafını dolamaya başlıyoruz. Yukarıdaki o küçük kestiğimiz iplerin içinde kalmasına özen gösteriyoruz. Sadece sonradan eklediğimiz yarım metre ipin ucunun kalmasına dikkat ediyoruz. İçinden geçiriyoruz ve üstte bıraktığımız ipi çekiyoruz. Güzelce sıkıştırıyoruz ki çıkma olmasın, sapımız güzel dursun. Uç kısmındakini kesiyoruz, üsttekini de kesiyoruz ve sapımız hazır. Ve işte diğer ucu da aynı şekilde tamamladım ve çantama taktım. Evet, makrome çantamızda sapımızı gördük. Bir de böyle farklı bir çantada görün istedim. Gayet güzel, hoş bir şekilde duruyor. Diğer çantalarınızda da dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Eğer yaparsanız bana da video atmayı unutmayın. Şimdiden mutlu günlerde kullanınız.